Merhaba. Evet. Sabah kahvaltımızı yaptık. Yongre de dahil. sekiz kediyi doyurdum. Koko ve Yonsenga yok şu saatlerde. Yonsenga'yı akşam saatlerinde bulurum ama Koko dün sabah yedi ile duruyor. Gece yarısı eve döndüğümde Koko'ya bir şey veremedim. Bu nedenle biraz endişeyle bekliyorum. Pamuk, Pamuk prensesim. Gidip gezmek mi istiyorsun? Yasakla. Yasak mı? Ben bugün her şey ucu ucuna kızım. Bugün her şey ucu ucuna. Alışverişe gideceğim, geleceğim. Hemen şeye başlayacağız. Hazırlıklara başlayacağız. Bugün erken çıkmam gerekiyor. Her zaman on ikide çıkarken, on iki, on iki buçuk, bazen birde çıkarken gideceğim güzergaha göre. Bugün onda çıkmam gerekiyor. İşler biraz karışık. Terlik mi giyeceksiniz lan? <laughs> Ben terlik giyiyorum diye. Bu bebişler de ayaklarını sokuyorlar terliklere. Evet. Şimdi yapabildiğim kadar hazırlığımı yapayım. Hatta duşumu alayım. Saat dokuzda market açıldığında ekmeğimi vesaireyi alayım. Ciğerlerimizi alalım. Geriye fazla bir şey kalmasın. Oyalanacak fazla bir şey kalmasın. Evet, kediler küser gider diye endişelendim ama uzakta yiyecek bulabilecekleri bir alan yok. Dolayısıyla buralardalar ve onları aç bırakmayacağız. <sighs> Yapacağımız en iyi şey bu. Evet. Bu yüzden kaybolan kedilerin Akıbeti her zaman beni merak şey yapıyor. Endişeyle merak merakta bırakıyor. Endişede bırakıyor. <coughs> Ay. Etrafta yiyecek bulabilecekleri alanlar çok şey değil. Sonra bir bakıyorum kediler birdenbire kaybolmuş. Nereye gittiklerini bilemiyoruz. Geçmişte Comanche bir yıl kadar kayboldu. Bir yıl sonra çıkıp gelmişti. Bebişler. Öbür bebişin neredesin? Anam bebiş firarda. Ay. Bebiş. Tatlı bebiş. Koltuğun altına mı girdi? Ah. Evet. Yarın izinliyim. <laughs> Dolayısıyla bir şeyler özelinde gidiyor. Yoksa sabahın köründe kalkıp işe gitmem gerekirdi. Böyle bir ara vardiya var. Hiç sevmediğim bir ara, e, ara vardiya. Çünkü her şeyi alt üst ediyor. Vardiya sonrası eve döndüğümde ekmek bulamıyorum. Market kapalı olabiliyor vesaire vesaire. Bu yüzden hiç sevmediğim bir ara vardiya ama yarın izinli olunca bu ara vardiyayı şey yapacağız do- doğal olarak. Ne oldu? Yongra'da kızım. Bu arada beyaz yüz mamasının bir kısmını bırakmış. İyi. Tıka basa yediğini gösteriyor. Bizim Yongra'da hala bir doğurmadı. Oh. Harbi harbi merakla bekliyorum ne zaman bugün yarın bugün yarın. Kazasız belasız şey yapsa. Karnının şiştiği e, bebek sayısının fazlalığından kaynaklı olabilir. Bebek sayısı fazlaysa bu nedenle Karnı aşırı şiş görünüyor olabilir. Çünkü Yongra'da beşten aşağı doğurmuyor. <laughs> Her seferinde beş yavru. Gene bir beş yavru getirirse dünyaya. Bundan dolayı sıkıldın mı kızım? Sıkıldın mı kızım? Bundan dolayı biraz şey olabilir. Haydi bakalım. Karnı aşırı iri göründüğünde doğumu yakın olduğunu düşünüyor olabilirim. Bizimkiler sıkıldık, gezip dolaşmak istiyorlar ama bugün bekleyecekler. Çünkü onları yeniden içeri almam mümkün olmayabilir. Yavrularını emzirmeleri gerekiyor. Eğer içeri giremezlerse yavrularını emziremeyecekler. Bizimkilerin de sakinleşip sakinleşmediğini bilmiyorum. Onları içeri alsam hemen bir gecede sakinleşmezler muhtemelen. Evet. Şimdi kahvaltımı ve kumanyamı hazırlayayım. Duşumu alayım. Bu faslı erken bitirelim. Geriye alışveriş faslımız kalsın. Alışverişimizi yapıp giyinip çıkmamız. Biraz tersten bakacağız zamanlamaya. Yapacak bir şey yok. Çöpleri atmayı düşünüyorum ama gelince atacağız bunları da. Haydi bakalım, sularımı değiştireyim. Bugünlük burada bırakacağım. Pusu mu kuruyorsun sen? He? Pusu mu kuruyorsun? Anam benim bebişime bak, bebişime bak. <laughs> Akşam yatağıma tırmandı, ayaklarımı ısırdı. <laughs> Evet. Şimdi Koko dışında bütün kedileri doyurdum diyebilirim. Bebişler de. Bebişler de mama yemeye başladı. <laughs> Sorunumuz kalmadı. Anam anam anam, ben özellikle böyle Boz'un bir an evvel mama yemesini istiyordum. Çünkü o Ee, bir hafta içerisinde yolcu edilecek. Ee, yeni evine gidecek. Çok hoşuma gitmiyor ama e, artık onu sahiplendirmemiz gerekiyor. Diğerleri için de ev bakacağız. Muhtemelen bizim arkadaş biraz över möver. Heveslenen birileri daha çıkar. Ee, diğer ikisine de e, yuva buluruz. Bu Neferkiki için çok hoş olmayacak. Neferkiki yavrularını arayacak. Bunu <laughs> çok istemiyorum ama yavruların da bir an evvel yuvalarını e, kavuşmaları gerekiyor. Çünkü burada bir biçimde kayboluyorlar. Pencereyi açık bırakıyorum, dışarı çıkıyor. Ya biri beğeniyor, alıyor, götürüyor. Ya başına bir kaza geliyor. Bir biçimde kayboluyorlar. E, yavruları akıbetini bilememenin verdiği acı apayrı bir şey. En azından sahiplendirdiğimi bilirsem bu beni rahatlatacak. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.